Olsun belediyemizin kurban poşeti.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi bayramlar belediyemizin size çöp şey bayram poşeti. Mübarek olsun belediyemizin bayram poşeti. Bayramlar belediyemizin bayram poşeti.
Teşekkür ederim.
İyi bayramlar belediyemizin bayram poşeti. İyi bayramlar kurban poşetimiz.
Sağ olun.
İyi bayramlar kurban poşetimiz.
Şehitkamil Belediyemizin e, malum e, her sene yaptığı gibi e, kurban poşetlerimiz için e, malum e, halkımız için güzel bir şey. Yani poşet sıkıntımızı çekmiyoruz. E, Şehitkamil Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Kurban Bayramımızı kutlarız.
Bayramda poşet sıkıntısı çekiyoruz. Belediyemiz de sağ olsun bize getirmiş. Teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Her bayram getirdiği gibi bu bayram da getirdi. Teşekkürler ederiz.
Bayramımız mübarek olsun, kurban poşetimiz belediyemizin hediyesidir.
Teşekkürler, teşekkür ederim.
Bayramımız mübarek olsun, belediyemizin çok poşet hediyesi. Bayramımız mübarek olsun, belediyemizin çok poşet hediyesi. Bayramımız mübarek olsun, bay- kurban poşeti. Bayramımız mübarek olsun, belediyemizin kurban poşeti.